Mutlu akşamlar sayın seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Bu gece programımızı dört tane güzel ve başarılı, farklı farklı tarzlarda başarılı kadınlarla açıyoruz. Gamze Cizreli hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merve Hasman hoş geldin Merveciğim.
Hoş bulduk.
Seda Söğüt, Seda Söğüt e, ilginizi çekeceğine çok eminim çünkü kaporta ustası, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve de tel kırma ustası Nebahat Maşalı. İyi misiniz? Hoş geldiniz siz de.
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ ol.
Şimdi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için siz Elim İşte Gözüm Uğraşta diye bir fotoğraf <laughs> sergisi
Evet.
Evet.
düzenlemeye karar verdiniz. Bu nasıl oluştu? Bu hani değişik sektörden değişik işler yapan kadınları nasıl buldunuz?
Ben izin verirseniz başlayayım, anlatayım.
Evet.
Şimdi uzun süredir e, bu sekiz Mart'ta özellikle Dünya Kadınlar Günü için dikkat çekici bir proje yapmak istiyorduk. E, Kagider'le birlikte, ben aynı zamanda KAGİDER üyesiyim. Kagider'de de e, iki bin on yılında yılın kadın girişimcisi seçilmiştim. E, aslında bir bakıma kadınlarımızı üretime teşvik etmek, üretimde olmalarını sağlamak, hayatlarının dümenlerinin kendi ellerinde olmalarını sağlamak amacıyla dikkat çekici bir proje e, yapmak amacındaydım. Sonra Merve ile yolumuz kesişti ve Merve'ye dedim ki ya bir, birlikte bir fotoğraf, güzel bir sergi yapalım. Acaba nasıl daha dikkat çekeriz derken o günkü toplantıda değil mi, benim elime eller fikri geldi. Ya dedim aslında ya eller çok önemli. Çalışan kadın için yazıyoruz iPad'de, evet yani hepimiz ellerimizi kullanıyoruz günün sonunda.
Doğru.
E dedim ki ellere dikkat çekici bir proje yapalım.
Oradan da şey mi çıktı? Eli işte gözü uğraşta.
Evet, aslında orada bir metafor yaptık.
Çok iyi, evet.
Yani elim işte gözüm oynaştayı aslında uğraşta yaptık tabii ki.
Uğraşta yani hani o da bir uğraş. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Yani elim işte gözüm e, uğraşta olarak projemizin adını da koyduk. Sevgili Merve de çok e, güzel fotoğraflar çekti.
Foto Merve zaten her zaman çok güzel fotoğraflar çekiyor.
yirmi bir, evet. Evet.
Müthiş Merve yani. Sırf ellerini çektiniz değil mi kadınların?
Sırf eller, evet. Tabii ki de yani yaptıkları mesleklerden birazcık bir parça da olsa etrafı gösterecek bir kadraj ayarladık ama fokusumuz eller.
Peki Merve, normalde hani kadın süslüdür, püslüdür, saçım, makyajım, işte nasıl çıktım falan yani hani bir tane Instagram bile resim koyacağımız zaman bin tane rengiyle falan uğraşıyoruz, oynuyoruz. Hani sırf eli koyuyorsun ve çekiyorsun diye düşünüyorum ben şu anda. Hani elde de böyle şeyler var mı? Ay manikürüm, ay bilmem nem, ojem falan. <laughs>
Bu sorunun geleceğini nasıl biliyordun? Yani e, sonuçta hani e, böyle bir projede hani bizim odak noktamız tabii fotoğrafın bütünlüğüne <clears throat> baktığınız zaman hakikaten el emeğiyle kendi hayat geçimlerini sağlayan kadınlar üzerineydi. Dolayısıyla takdir edersiniz ki sadece ofis ortamında çalışan kadınlar yok. Aynı zamanda hani doğanın içinde çalışan kadınlar da var. E, Dolayısıyla da hani eller çok fazla, hani ne kadar bakımlı, orada ellerin işlevi bakımından çok daha ön planda
Ön planda tabii ki doğru ama hani yine de bir kadınlıktır vardır ya o yani.
Var ama kadınlık var değil mi?
var.
Söylüyorlardı fotoğraf çektirmeden önce.
Yani tabii ki de çok nadir oluyor ama hani ben her zaman şey dedim, yani burada bir proje için beraberiz. Hani burada konumuz el güzelliği değil. <laughs> Ellerinizle yaptığınız işler önemli.
Onun tabii o doğallığı da önemli yani zaten yaptığınız işlerde de aynı şey. Seda Hanım, size geleceğim. Siz kaporta ustasısınız.
Evet.
Ee, başka var mı sizin gibi kadın olup da kaporta ustacılığı yapan?
Türkiye'de yokmuş yani öyle <laughs> söylüyorlar.
Yok değil mi? Ne, kendiniz mi seçtiniz bunu?
Evet, kendim seçtim.
Nasıl oldu?
Ya aslında sekreterlik için iş görüşmesine gitmiştim ama bu işin eğitimi veriliyordu gittiğim gün. Aynı akşam eve gittiğimde yetkilileri aradım. Ben kaportacı olmak istiyorum. Eğitim verirseniz.
O zamana kadar hiçbir şey... Ne yapar kaportacı?
Yani bence arabaları tedavi ediyor. Doktor yani bir nevi.
<laughs> Araba doktoru.
Doğru, doğru.
Evet.
Doğru. Çok ilginç ama yani hani sekreter olarak başvuruyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra da akşam eve gidiyorsunuz, diyorsunuz ki hayır ben kaporta, kaportacı olacağım.
Evet. <laughs>
Çok, ama şey de var, bilmiyorum siz biliyor musunuz, muhakkak daha önceden konuşmuştunuzdur zaten. Küçüklüğünüzden beri siz hiçbir kadın, Türkiye'de hiçbir kadının yapamayacağı bir işi yapacağım diye, hatta hani tabii böyle bir yola baş
Evet. Evet.
Ya dalga konusu olsun diye.
koymamışsınız ama bir şaka olaraktan yani işte bak bir şeyi çok söylersen olurmuş
Evet. Oldu vallahi.
Bir de bu kadar erkek egemen bir sektörde çalışıp bu kadar başarılı olması ve işinde de çok başarılı olduğunu biliyoruz Seda Hanım.
derler. Evet. Maşallah ne güzel. Nasıl oluyor o kadar erkeğin arasında yani kendini kanıtlamakta, dediğini yaptırtabilmekte ya da yapmakta, hepsi onların çok önemli şeyler.
Evet, ya aslında kişi de bitiyor biraz. Hani bayan erkek olması hiçbir şeyi değiştirmiyor bence. Benim en çok sıkıntı çektiğim konu, buradan duysunlar hatta istiyorum. Erkeğin e, daha çok hakim olduğu bir ortam olduğundan dolayı tulum bulamıyorum üzerime giyecek. <laughs> Evet.
Aa,
Haliyle erkeğin small giydiği bana çuval gibi oluyor. Onunla geziyorum.
evet bir de incecik böyle narin de <laughs> yani değil mi?
Ya ya ya.
E bir tek tek sorunun tulum mu?
Yani onun dışında çok bir sıkıntım yok gerçekten.
<laughs> Bütün, ha? Aa, ne güzel.
Evet. Gayet iyi anlaşıyoruz yani. Aslına bakarsanız bence bayan patronlara göre erkekler daha iyi. Bilmiyorum ya, bu benim düşüncem.
Oo, bak bu da enteresan, evet.
Oo, çok sert. <laughs>
Peki Seda, yani o erkek egemen çalışan bir ortamda çeşitli konuşmalar, ne bileyim farklı konuşmalarla falan karşılaşmıyor musun?
Ya illaki biraz bazen argo kelimeler oluyor ama unutuyorlar. Sonrasında özür diliyorlar. Bir problem yok.
Ama sen de başlamışsın artık onlarla tavla mavla falan oynamaya yani hani
Tabii tabii.
Yani nadiren de olsa.
değil mi?
<laughs>
<laughs> Ay yani ortama da ayak uydurmak gerekiyor.
Evet.
<laughs> Değil mi Nebahat Hanım?
Evet.
Siz de tel kırma ustasısınız.
Evet.
Tel kırma ne demek?
Tel kırma e, Bartın işi olarak bilinir Türkiye genelinde, dünyada da Türkiye'de de Bartın işidir. Tel kırma Telin tülün üzerinde sanata dönüşmesidir.
Bu şeyle, duvakla mı başlamış?
Üstündeki hanımefendi, Nebahat Hanım'ın üzerindeki de tel kırma.
Öyle mi?
Evet.
Üzerimdeki şal bir üç aylık emek, iki buçuk metre, bir metre eninde, üç ay gece gündüz kasnakta.
O şey eskiden saça takılan gelin telleri varmış.
Gelin tellerinin Anadolu'daki kadınların, evet Bartın'da Katip Hasan kızı Hatice Ağaçkıran tarafından bin yedi yüzlü yıllarda bulunduğu söyleniliyor.
Ondan mı yapılıyor?
Başlarındaki eşarplar uçuşmasın diye gelin telleriyle ağırlık yapmışlar. O zamandan günümüze hiç özünden bir şey kaybetmeden, bozulmadan modernize edilerek bugüne gelmiş. Ben de geçmişten bugüne gelen bu sanatı geleceğe taşımak için böyle bir misyonum olduğuna inanıyorum.
Ne güzel kadınlara bunu öğretiyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığını öğretiyorsunuz.
Tabii eğitimini veriyorum.
İş olanağı sağlıyorsunuz.
Tabii kendim tel kırma öğretmeniyim. Aynı zamanda eğitimini veriyorum.
Ne kadar da öğreniliyor bu?
Yaklaşık bir en az ilk adımlarını öğrenmek için üç ay kursa gelir öğrencimiz.
Normal bir insan için mi yani?
Normal tabii normal.
Hiçbir el becerisi olmayan normal derken.
Hiçbir el becerisi olmayan, iğne bile tutmamış insan.
Ha ha ha.
Çünkü ben hep öğrencilerime de söylüyorum. Tel kırma bir el işi değil, sanat. Sanat öğreniyorsunuz. Elinizdeki malzeme metal, iğne yassı, tel ince ve çok çabuk kıvrılan bir metal. Ve üzerinde tül, bebeğin gözü gibi ince gözenekleri hassas, yırtıldığı zaman bir daha kullanılmaz. Bu sanatı işlerken bu şalı bir yerine bir tül çıtlarsa bitmiştir. Üç aylık emeğiniz boşa gider. Üzerine zaman zaman kederinizi, zaman zaman neşenizi, aşkınızı döküyorsunuz ve ortaya bir şahane eser çıkıyor.
Ne kadar enteresan. Ne hiç yaptınız mı sizler? Biliyor muydunuz böyle bir şey?
Hayır.
Ben bilmiyordum.
Ben tel kırmayı biliyordum daha önceden, biliyordum ama
Ben bilmiyordum. Sen?
Ben de bilmiyordum.
biliyordum.
İlk defa öğrendim.
üç yüz yıllık bir geçmişi.
Ben de tel kırma falan diyeceğim. Şimdi tel, tel kırma hani oluyor en basit haliyle. <laughs> Ha, ne yapılıyormuş diyorum.
Tel kırma, tel sarma, gelinlikler, duvaklar, perdeler.
Tamam, nasıl?
Artık yapılamayacak hiçbir şey yok. Bir de e, benim kendi özel tasarımım bir teli oksitleyerek antikleştiriyorum. Eski rengini alıyor gümüş tel ve aynı altıncı yedinci kuşaktan miras kalmış gibi e, Gamze Hanım restoranında, e, sevgili Merve Hanım, hani dedelerinden kalmış bir eser gibi işlendiği zaman altı yedi ayda o tarihi dokuyu verebilecek teller yapabiliyorum gümüşlerden, oksitleyebiliyorum.
Hı.
Önemli olan geleceğe güzel gitmesi.
Çok ilginç. Bir seyredelim mi nasıl yapıyorsunuz sizinle çekilen bandımızı?
Tabii.
Gömleğiniz çok şık ve üzerinde tel kırma sanatı var. Doğru mu?
E tabii. Tel kırma sanatıyla iğnedeki ekmek adını verdiği bu sanatla yaşayan, geçimliğini sağlayan Nebahat Maşalı'ya başka ne yakışır?
Siz mi yaptınız? Bu sanatla nasıl buluştunuz? Nasıl başladı her şey?
Bu sanatla, biz, ben Bartınlıyım.
Hı hı.
Bartın'da bu sanatı bilmeyeni, öğrenmeyeni, ya işlemeyeni sanırım döverler. Ata yadigarı bir sanat.
Peki ufacık bize gösterir misiniz? Nasıl e, yapılıyor bu sanat tam olarak?
Bu sanatta mutlaka tülün petek dokusundan böyle bir iki petek alıyorsunuz. Telli iğneyi böyle yassı bir iğnemizi geçiriyoruz. Sağ el işlerken sol el sürekli okşayacak teli sıvazlayarak, okşayarak, severek yapalım kızlar derim ben öğrencilerime.
Yaptığınız ürünlere birlikte bakabilir miyiz? Bizimle paylaşır mısınız yaptığınız ürünleri?
Tabii ki memnuniyetle.
Çok şık şeyler görüyorum.
Hemen burada bitmek üzere bir kınalığımız var. Sizin yanınızda o kınalığıma devam edeyim. Tel tülün üzerinde sanata dönüşüyor. Düşünebiliyor musunuz? Sokakta gördüğünüzde yerden almazsınız bu tülü. Çöp dersiniz. Tek bir teli gördüğünüzde de ben bunu ne yapacağım dersiniz ama telli iğneyi elinize alınca bu tülün üzerinde bu tel sanata dönüşüyor. Ve ortaya böyle şahane bir eser çıkıyor.
Ne kadar güzel bir şey. Bunu öğrenen kadın evdeki her türlü şeyi de hani bunlarla gayet güzel bir şekilde işleyebilir yani.
Tabii tabii. Hem ülke ekonomisine hem e, aile ekonomisine ve kendi özgürlüğüne büyük bir şans kadın için sanat.
Gerçekten.
Bileğinde altın bilezik. Ben tel kırmayla başardım. Kim neyi güzel yapıyorsa onunla üreten eller ve ışıldayan gözler diyordum ben.
Ben
Artık bu akşamdan sonra eller işte,
gözler uğraşta.
Gözler uğraşta
gözler uğraşta diyeceğim,
Evet.
diyeceksiniz. Ne güzel.
evet.
Şimdi e, kaç kadını fotoğrafladınız?
yirmi bir.
yirmi bir kadın.
yirmi bir kadını fotoğrafladık.
Bunların içinde bildiklerimiz de, ya bildiklerimiz dediğim yani Ayşe Arman var, Dilara Koçak var, Siren Ertan var.
Tam var, evet, heykeltıraş Aydan Baktır var, Zeynep Erol var, e, takı,
Evet.
Arzu Kaprol var.
Arzu Kaprol var.
Onun dışında da işte sizler gibi e, daha değişik mesleklerle uğraşan bir balıkçı bir e, hanım var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, var. Aslında balıkçı var, tarım işçisi var, e, dansöz var, e,
Evet. Yani
Çiçekçi.
çiçekçi var.
çiçekçi var.
Onun dışında e, bakın biz de unuttuk. yirmi bir farklı meslek
<laughs> Evet, yirmi bir kadın.
Yirmi.
çünkü. yirmi bir. Ay, yazar var, diş hekimi var,
Ha, fotoğraflar da orada.
Gözlemeci var. Yani hamur açan
Ay bak ne
gözlemeci, evet, hamur
kadın var.
güzel fotoğraf bu.
açan, evet, heykeltıraş
Hakim var. Projemizde bir hakim.
Heykeltıraş.
fotoğrafı gördüğümüz.
Terk Nebahat Hanım'ın elleri.
Ay Nebahat Hanım, sizin eller mi onlar?
Evet.
Evet.
Zeynep Hanım'ın takı tasarımı.
Takı tasarımı
Merve Hanım'ın gözleriyle benim
Evet.
yaparken.
eller birleşmiş.
Ay çok güzelmiş fotoğraflar Merve.
Evet, fotoğraflar Merve müthiş çekti hakikaten.
Ellerine sağlık. Müthiş.
Çok büyük keyif aldım.
Çok emek var.
O
Çok emek var.
Hakikaten evet, çok şekerdi.
şeyde ben de bir bebeğini çekmiştim. Ay ne şeker bir çocuktu o.
Biz beraber.
Ben hasta mıydım ne yazık, çocuk hasta olacak diye çok korkuyorum o fotoğrafçı.
Merve, Merve müthiş bir fotoğraf sanatçısı gerçekten.
Topaç, bayılırım da topaç çocuğa. Evet.
Çok da iyi iş çıkardı. Ellere bütün dikkati verdik ve sonunda aslında ismine uygun, amacına uygun.
Aynen çok uygun olmuş ama çok güzel olmuş yani.
Evet.
Vallahi ellerine sağlık. Şimdi Seda Hanım'ın e, bandını, yani kaporta ustamızın, <laughs> kaportacı Seda. <laughs> Çok şeker ama ya vallahi.
Teşekkürler.
Şey yarın öbür gün mesela hani evlendiğinde, evli değilsiniz değil mi?
Yok değil.
Hani olur da evlenirseniz.
<laughs> Bu soruyu çok soruyorlar.
Kısmet. Ha. Koca istemezse.
Yani problem yok. Ben bu işi yapıyorum. Kabul eden böyle kabul edecek o zaman.
Eyvallah abla ya.
<laughs>
Bir de bir de ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Helal olsun sana.
Aslında erkeğin egemen olduğu konulardan biri araba.
Evet.
Yani orada aslında <laughs> erkeğin egemenliğini de alıyor Seda. Hani bırak ben halledeyim diyor normalde, hani değil mi?
Evet. Tabii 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 yani. Evet. Şimdi seyredelim bakalım Seda'nın neler yaptığını, sonra soracağım bir iki soruda.
Evet.
Evet, yanımızda boyasız göçük uzmanı sevgili Seda Hanım var. Seda Hanım'dan bu işe nasıl başladığını, hikayesini dinleyeceğiz.
Boyasız göçük uzmanlığı eğitimi veren bir özel servise gittim. Sekreterlik için gittim ama ben bu işi yapabileceğime karar verdim. Akşam eve gittiğimde aradım yetkilileri. Ben dedim sekreter olmak istemiyorum. Siz de onay verirseniz bu işin eğitimini alıp ben de kaporta yapmak, düzeltmek istiyorum dedim. Bir deneme sürecinden geçtim. Sonra eğitmenler tarafından eğitime tabi tutuldum. Onay verildi ve başladım.
Sekreterlik için gittim dediniz. Peki fikrinizi ne değiştirdi? Yani bir anda başka bir dala kaydınız. Yani nedir bu sizi bu, bu işe çeken?
Yani daha cazip geldi kullanılan e, aparatlar olsun. Bir de çekiçle çiviyi çocukluğumdan beri severim ben. Evde bozulan bir şey oldum direkt müdahale eden bir yapım var. Daha güzel, daha eğlenceli geldi biraz da.
Peki evdekiler size nasıl tepki verdiler?
Ya bu konuda en büyük destek e, ailemden geldi tabii. Özellikle annemden. Çünkü dediğim gibi çocukluğumdan beri her şeye müdahale ettiğim için yaparsın dediler. Bir dene, bir şey kaybetmezsin. Öyle yani.
dört senedir bu işin içindesiniz. Başınıza gelen en ilginç olaylar neler? Bize söyler misiniz biraz?
Ya firmaya gelip Sedat Usta diye biri varmış ve boyasız göçük onarım yapıyormuş diye sormuşlardı. Ben yapıyorum dedim. Benim ismim de Seda. İşte olmaz, erkek ismi söylediler. Siz bayansınız, nasıl yapacaksınız? Ben de bu işi yapıyorum deyince şaşırmıştı beyefendi. Tabii bayağı da gülmüştük o gün.
Bu işi yapmak isteyen bayanlara buradan ne, ne söylemek istersiniz?
Aa, daha önce de söyledim. Ben çok istiyorum. İlla sanayi içerisinde olmasına gerek yok ama bu işi yapabilirler.
Gerçekten ilginç yani Sedat Bey falan da demeleri çok normal yani. <laughs> Mesela hani seni görüp de yok sen yapamazsın sana yaptırtmam falan diyen oldu mu?
Yani yüzüme karşı söyleyen olmadı ama düşünen olmuştur eminim. Yani ben olsam ben de aynı şeyi düşünürüm herhalde.
Ve hani öğretmeyi düşünüyor musun ya da hani kadınlara bu işi tavsiye ediyor musun?
Ya özellikle kadınlara.
Ha, iş iştir sonuçta yani. Hani keyif alarak yaptığın muhakkak.
Evet, evet. Özellikle kadınlara öğretmek istiyorum.
Gözlerinden belli.
Ben yüze yakın erkek kazandırdım bu işe zaten, eğitim verdim.
Ha, bir de eğitim.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ay çok alem. Bir de erkeklere eğitim veriyorsun.
Evet. Evet.
Helal olsun sana. Ee?
Yani bayanların da artık ne bileyim sanayide yer almasını istiyorum. Kimisi gelip diyor ki rakip çıkar sana. Sonra seni ezmeye çalışır. Ezsin, problem yok. İyi olanın yani bükemediğimiz bileği öperiz, problem değil.
E ne olacak canım? Erkek de ezmeye çalışır. Önemli olan iyi olmak yani. Aa, o, o.
Bravo.
<laughs> Peki hiç sizin ailede falan sana ilk başta karışan oldum kızım ne yapıyorsun diye?
Ya ben daha önce masa başı iş yaptığım için e, ilk haftamda ayakta kalınca bayağı bir zorlanmıştım açıkçası. Ayaklarım ağrıyordu eve gittiğimde. Bir de mesai saatleri biraz uzun oluyor otomotiv sektöründe. İşte babam dedi istersen bırakabilirsin, zorunda değilsin. Ama annem biraz diktatördür. Seda tuttu ucundan koparacak yolu yok.
Ne varsa kadında var.
Öyle devam ettim yani.
Evet ya ne varsa kadında var.
Ne varsa kadında var.
Kadın isteyince yapıyor
Evet.
Yapıyor.
her şeyi. Çok enteresan bir şey yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama o kendindeki gücü fark edip yani
Başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Evet.
hissedip o istemesi gerekiyor. Yani çoğu kadınımız da kendini çok çelimsiz, çok böyle hani güçsüz falan zannediyor ama hani doğurabiliyorsun artık yani.
Evet.
Hani bundan daha öte bir şey
Evet.
Kendin,
Bir
yok.
kendilerini keşfetmeleri lazım bence.
canlıyı doğru.
Çoğu insan kendini keşfedemiyor.
Doğru.
Yani neye yatkın olduğunu bilmiyor ki ne yapsın bence.
Sen buna yatkın olduğunu mu anladın?
Ya ben e, evde çok ütü çöpe gitti benim yüzümden. Kireç tutar ya altı. Onu çözeceğim diye ütüyü çözdüm mesela.
Ha.
<laughs> Ama çöpe gitti yeni alınmış ütü. Ben uğraşmayı seviyorum biraz da.
Ha. Hayır yani mesela Nebahat Hanım'ın ki hani daha normal <laughs> seninkinin yanında.
Evet, daha iyi.
Üretmek, benimki üretmek.
Aslında ben de dikiş yapıyorum. Sık dokumam lazım benim de o işi yapabilmem için ve aşırı derecede sabırlı olmam gerekiyor.
Ama güzel ya, bence çok hoş bir şey ya.
Tabii çok güzel.
Hani
Ben de çok sevindim. İlk defa duydum. Hakikaten şu an hayran oldum.
ben öyle çok hoşuma gitti. Vallahi daha, daha önce ki Burcu kim vardı yine böyle bir e, erkeklerin uğraştığı bir işle uğraşan bir kadın vardı, yıllar önce çıkartmıştık. Hatırlamıyorum ama şu an, sen hatırlıyor musun? Maraton koşucusu vardı. Evet, hayır başka bir de bir hani bir kadın taksi şoförü olur, otobüs şoförü falan olur öyle.
Evet, tabii.
Hani pilotlar çıkartmıştık, doğru, kadın pilotlar ama artık zaten birçok kadın pilotumuz var.
Evet. Ama kaportacı ilk defa duydum.
Kaportacı
Ama bu benim
Tabii tabii.
ilk defa duydum zaten.
ilk değişik mesleğim de değil. Merve Hanım'la konuşmuştuk biz onu, hatırlıyor musun bilmiyorum da.
Evet.
Ben daha önce bir dönem işsiz kaldığımda kahvehane de işletmiştim.
Evet, çok enteresan.
Hatta küfürü falan da yasaklamıştım. Yani o derece <laughs> koyu bir kahvehaneci olmuştum.
<laughs> Ay çok... <laughs> Küfür yasak mı yazıyor kapıda?
Evet, küfür yasak.
<laughs> Çok iyiymiş ya valla. Merve, senin kaç sene oldu fotoğrafçılık?
Benim altıncı senem.
Hadi ya maşallah, ne güzel.
Çok çabuk geçti seneler.
Vallahi çabuk geçmiş yani.
Çok çabuk geçti.
Şimdi var mı yeni projeler, yeni hedefler, yeni yapmak istediğin?
Ee, yeni projeler, yani bir sürü proje var. Yeni bir e, sistem oluşumu içerisindeyim. Ee, daha çok hani konsept odaklı çalışan bir fotoğrafçı olduğum için e, birazcık bu sistemi kurup hani herkese de aynı şekilde kolaborasyon yapmak istiyorum. İşte biraz bunu oturtma dönemindeyim şu anda. Ee, bir kelimeden sekiz sayfalık, yeri, yeri geliyor otuz sayfalık kataloglar çıkartabiliyorum sadece bir kelimeden.
Öyle,
Dolayısıyla hani biraz bunun üstüne gidip birazcık e,
o da acayip bir şey aslında.
Beyin gücü, düşüncenin gücü.
ajanslara meydan okuyup tek başıma böyle bir sisteme girdim.
Hadi hayırlı olsun.
Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım, Hodri meydan diyor yani Merve,
Biz de bunu yeni duyduk.
Evet.
bayağı öyle şey.
Biz de yeni duyduk bunu.
E, aa.
Evet.
Peki hep böyle herhalde yaratıcı bir tarafın vardı hep değil mi böyle yani şey?
Yani her zaman vardı. Bir de ben hani e, araştırmayı çok seviyorum. Hani e, bir sürü bizim sektörde takdir edersiniz ki fotoğrafçılar genelde işte belli başlı dergileri alıp hani onların imitasyonları gibi hikayeler çıkartıyorlar.
Hmm.
Yani ben her zaman hani e, daha özgün, yani benden hakikaten iç, işime çok aşığım ve çok içselleştirilmiş bir şekilde yaşıyorum.
Daha özgün, sana ait bir şey olsun istedim.
Yani yaptığım işi de. Dolayısıyla hani meslek gibi görmüyorum. Hakikaten hani bu benim hayatımın bir parçası ve hani böyle olması da gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, herhangi biri bana gelip hani Merve bugünkü konumuz mavi dediği zaman ben bir ay sonra ona bir hikaye çıkartıp bayağı film çekiyorum gibi düşünün yani aslında fotoğraf değil.
Aa, ne güzel. Ne güzel.
Ve çok keyifli yani o bebeği büyütmek çok keyifli geliyor bana.
Hadi hayırlı olsun.
Elimde de sonra somut bir şey tuttuğum zaman hani kafamdakini birebir evet.
Daha da tabii.
Daha da keyifli olacak. Ay ne güzel, yolun açık olsun vallahi, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hayallerimizi gerçekleştirebildiğimiz sürece varız.
Çok doğru. Çok güzel.
Merve Hanım,
Tabii bir de kend, yani hak, hakikaten kendinize inanmak ve yaptığınız işe de hakikaten hani sonuna kadar emek vermek
evet.
Evet, yaptığın işin arkasında durmak gerekiyor, emek vermek gerekiyor.
gerekiyor. Yani öyle biraz hani armut piş ağzıma düş olmuyor hayat.
Hepsi aynı. Olmuyor değil mi? <laughs>
Evet.
Tabii şimdi Merve bu mesela projede günlerce sabah erkenden çıktı. Doğru ışığı yakalayabilmek, değil mi?
E tabii.
O herkesin programına uyabilmek için de büyük bir emek vardı tabii.
E tabii de o kadar kişi hani onların programına oy falan hepsi büyük bir şey.
Tabii, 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 tabii.
Ama şey Gamze Hanım, çok hoş bir şey yapmışsınız gerçekten. Hani hem dikkat etmek için hem bu değişik sektördeki kadınlarımızı duyurabilmek için
Evet. Buluşturmak için, evet, çok
Evet, biz de çok teşekkür
diğerlerine de bir
güzel.
ediyoruz.
bakış açısı göstermiş oluyorsunuz yani.
Evet, aslında yani kadının yeri evidir söylevini biraz yıkmak istedik. Tabii ki hepimiz evimizdeyiz. Ben de anneyim, iki tane oğlum var ama günün sonunda yani üretime katılmak, bir şeyler yapmak, istihdam yaratmak veya bir yerden e, yani bir kere şuna ben çok inanıyorum.
Maşallah.
Çalışan kadın, üreten kadın e, kendi hayatının dümenini de kendi elinde tutuyor.
Ay,
Aynen öyle. Evinde de, eşine de, herkese de daha mutluluk verir bence.
Evet, evinde de, eşine de, çocuklara da, evet. Yani ben ona inandığım için özellikle buna dikkat çekici bir proje yapmak istedim ve e, Merve de ve tabii bütün herkes de, bütün projeye katılan e, bütün arkadaşlarımız hakikaten bütün meslek sahibi üreten kadınlarımıza büyük emek verdiler.
çok güzel.
Saatlerce çekimlerde hakikaten e, büyük sabırla işlerinin arasında e, bize zaman
Evet. Ne güzel.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
ayırdılar ve günün sonunda hakikaten güzel bir proje
Evet.
Sanatlarımızla, ellerimizle
Evet,
çıktı diye
buradayız.
biz de bu sırada sizin sizin sayenizde, sizin vesilenizle daha doğrusu bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayalım.
inanıyoruz. Evet.
Evet.
sekiz Mart'ta bu cumartesi günü.
Kutluyorum.
Bunun üzerine lafınızı kesiyorum ama ben size bir hediye vermek istiyorum.
Buradan da tabii ki, ay teşekkür ederim tabii ki.
Evet. <laughs> Çok anlamlı.
<laughs> Ay çok, hadi ya ne?
Yani benim için
Çok anlamlı. Evet, çok
Kaporta mı?
çok anlamlı.
anlamlı. <laughs>
Çünkü bugün gazetede, sabah gazetede yine üzücü bir olay okudum ben.
Dünya Kadınlar Günü'ne biz de.
Önce bir açın isterseniz, sonra anlamını söyleyeyim benim için.
Ay teşekkür ederim açıya.
<laughs>
Ha, ne bu? Çekiç.
Evet.
Çekiç.
<laughs> Çekiçim var. <laughs> Dan dan dan.
Ama Seda anlatsın şimdi.
Yani anlamadığım bir şey var.
Anlat canım.
Ben bununla bir şeyleri düzeltiyorum değil mi? Onarıyorum. Ama insanlar bunu hep yıkıp dökmek için kullanıyorlar.
Hmm.
Buradan görsünler istiyorum. Tüm kadınlar için veriyorum bunu size.
Ama bugünkü gazete haberini söyle.
Evet, bugün gazetede okudum üzücü bir olay.
Evet.
Ee, Kayseri'de bir aile babası elinde keserle bütün ailesini öldürmüş mesela.
Ay okudum ben de.
Evet.
Çok korkunç.
Öyle bir şey aklıma geldi.
Ay çok teşekkür ederim.
Bir anlamı olsun <laughs> istiyorum.
Çok mersi. Öpeyim seni.
Teşekkür ederim. Anlamlı oldu ama gerçekten de böyle koyacağım buraya.
Çok da güzelmiş o çekiç bu arada.
Dünya Kadınlar Günü'nü ben de Bartın tel kırma, Bartın tel kırmasıyla Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum.
Ay ben, ben hediyelere boğuldum bu gece. Ay çok teşekkür ederim. Hep. Ay çok teşekkür ederim size de, çok çok mersi.
Çanta. Güle güle iyi günlerde kullanın, bizi anımsayın.
Sağ olun, zahmet oldu çok ya. Aa, aa, aa. Hep, hep böyle konuklar. Bana bak, eliniz boş mu geldi? <laughs> Sarp gupse diye.
Valla biz de bugün elimiz boş geldik aslında Merve ile
Biz evet.
Ay şaka yapıyorum.
ikimiz ama yani evet.
Ay olur mu hiç öyle şey? Çok teşekkür.
Küpelerinizin yeşiline çok uymasa da, küpelerinizin yeşiline.
Efendim? Aa, böyle daha güzel oluyor.
Yo yine evet.
Olur mu öyle? Her şey daha değişik öyle. Hep <clears throat> kalıp kalıp böyle ton sür ton sevmiyoruz değil mi?
Hı.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
uğurlu olsun projeniz. Buradan
Bu arada City's'de sergileyeceğiz.
aman diyemiyorsunuz onu.
Onu da ha pardon.
Reklama giriyor. Serginiz var diyelim.
Tamam, evet sergimize onu yap.
Onu şey yapsınlar.
Tamam.
Ee, izleyicilerimiz zaten meraklıları onu zaten takip edecekler de elim işte gözüm uğraştı diye yani aman <laughs> aman ha diye.
Okey. Tamam. Tamam. Tamam, evet.
Çok mersi, görüşmek üzere.
Tamam, biz teşekkür
İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi
Teşekkürler. İyi akşamlar.
ediyoruz.
akşamlar.
Çok mersi, iyi akşamlar.